Farklı sıcaklıklardaki maddeler bir araya geldiklerinde aralarında bir ısı alışverişi olur. Bunu geçmiş derslerimizde söylemiştik. Şimdi daha detaylı bir şekilde anlatmaya devam edelim. Geldiklerinde aralarında bir ısı alışverişi olur arkadaşlar. Sıcak olan cisim ısı verirken soğuk olan cisim ısı alır. Yani sıcak olan cisim soğurken soğuk olan cisim ısınır. Bu olay sıcaklıkları denge konumuna ulaşıncaya kadar, yani sıcak olan cismin ısı vermesi ve soğuk olan cismin ısı alması bitene kadar, aralarındaki sıcaklıklar eşit olana kadar devam eder. Ortam ısıca yalıtılmış ise birbirlerine değen maddelerin her an aldıkları verdikleri ısılar birbirlerine eşittir arkadaşlar. Denge sıcaklığı bir araya konulan maddelerin sıcaklığı arasında bir değer olur. Yani denge sıcaklığı diyelim ki elli derecelik bir kabımızda elli derecelik bir suyumuz var. Diğer kabımızda ise otuz derecelik bir suyumuz var. İkisini karıştırdığımızda veya birbirine de temas ettirdiğimizde aralarında bir sıcaklık alışverişi meydana gelecektir. elli derece olan elli derecelik kaptaki sudaki e, kaptaki su ısı e, verirken otuz derecedeki kapta bulunan su ısı alacaktır. Hiçbir zaman denge sıcaklığı elli dereceden büyük, e, otuz dereceden küçük olamayacaktır. elli ile otuz derece arasında bir değer olacaktır arkadaşlar. Buna mutlaka dikkat edelim. Şu ifadeye mutlaka dikkat edelim. Aynı cins sıvılar eşit miktarda karıştırılırsa karışımın denge sıcaklığı e, aritmetik ortalamasını alıyoruz arkadaşlar. Aynı cins sıvılar, diyelim ki suyu karıştırdık. E, karışımın denge sıcaklığı T bir ve T ikinin toplamları masıyla e, bulunabilir arkadaşlar. Peki sıvılar farklı miktarlarda karıştırılırsa karışımın denge sıcaklığı nasıl olacaktır? M C'si fazla olan sıvının sıcaklığına daha yakın olur. Yani siz diyelim ki A kabında işte beş litre bir sıvımız var. B kabında ise on beş litre bir sıvımız var. Bu ikisini karıştırdık. Sı- sıcaklık, bu iki karışımın sıcaklığı M C'si, M C nedir arkadaşlar? Isı sayısıdır biliyorsunuz. M C ısı sayısıydı. Fazla olan sıvının sıcaklığına daha yakın olur. Yani on beş litre, litrelik kapta bulunan e, suyun sıcaklığı diyelim ki elli derece. beş litrelik kapta bulunan suyun sıcaklığı ise e, otuz derece. Siz bu ikisini karıştırdınız. Elbette ki sıcaklık sıcaklığı fazla olan kabın e, değerine daha yakın olacaktır. Aynı kaba konulan N tane maddenin denge sıcaklığı maddelerden hiçbiri hal değiştirmiyorsa T denge M C delta T, M C delta T, bütün M C delta T'leri toplayıp ısı sığalarına bölerek ne yapabiliriz? Bulabiliriz arkadaşlar. Eğer M C'ler eşitse, burada M C'ler eşitse biraz evvel söylemiştim. Sıcaklıklar toplanıyor. Kaç tane madde varsa onu ne yaparsınız? Bölersiniz arkadaşlar. Bir örnek yapalım. Ee, birinci e, Öncülde diyor, öncülde diyor ki sıfır santigrat derecede su, sıfır santigrat derecede buz. İkinci öncülde e, eksi on santigrat derecede buz, artı on santigrat derecede su. Üçüncü öncülde artı on santigrat derecedeki su ile artı yirmi derecedeki su. Yukarıda verilen maddelerin hangileri arasında ısı alışverişi olur? Arkadaşlar birinci şıkka baktığımız zaman sıfır santigrat derecedeki su ile sıfır santigrat derecedeki buz arasında herhangi bir alışveriş olmayacaktır. Çünkü biz biliyoruz ki maddeler arasında ısı alışverişinin oluşabilmesi için farklı sıcaklıklarının farklı olması gerekiyor. Bakın bunun eksi on artı on, bunun artı on yirmi. Dolayısıyla iki ve üç arasında bir alışveriş meydana gelecektir. Bakalım şimdi buna. Kütleleri M iki M, üç M, öz ısıları üç C, C, iki C, sıcaklıkları on derece, yirmi derece ve beş derece olan X, Y, Z sıvıları ısıca yaratılmış bir kaba konuluyor. Sıvılar hal değiştirmediğine göre dikkat ederseniz denge sıcaklığı kaç derecedir? Ne demiştik biz bunları? Hepsinin Q eşittir M C delta T formülünden yararlanarak ne yapalım? Toplayabiliriz demiştik. Birincisi için ne yazıyoruz? Bakın M çarpı üç C çarpı sıcaklığı on derece artı ikincisi için iki M çarpı C çarpı yirmi artı üçüncüsü için üç M çarpı iki C çarpı beş bölü aşağıya ne yazacaktık? Isı sığalarını yazacaktık arkadaşlar. M çarpı üç C, iki M çarpı C, üç M çarpı iki C değerlerini yazdığımız zaman ifade, ifadedeki gerekli işlemleri yaptığımızda dokuz virgül bir derecelik bir sıcaklık değerine ulaşmış oluruz. Yine birkaç tane soru çözerek konumuza devam edelim. Ee, sıcaklıkları yirmi derece ve otuz derece olan eşit kütleli, bakın dikkat edin. Eşit kütleli sular ısıca yaratılmış bir kaba konulduğunda denge sıcaklığı kaç derece olur? Biz ne demiştik? Eşit kütleli verildiği zaman sıcaklıkları toplayıp aritmetik ortalamasını alabiliriz demiştik. Topladığımız zaman yirmi beş derece olur arkadaşlar. Yine demiştik ki alınan verilen ısılar her zaman birbirlerine eşitti. Bunu unutmuyorduk arkadaşlar. Buna göre bununla ilgili bir soru çözmeye çalışalım. Diyor ki sıcaklıklar on derece, elli derece, yirmi derece ve otuz derece, pardon sıcaklıklar evet sıcaklıklar on derece ve elli derece ve kütleleri yirmi gram ve otuz gram kütleli sıvıların öz ısıları C bir ve C ikidir. Buna göre iki sıvı karşılaştırıldığında denge sıcaklığı otuz derece olduğuna göre C bir ve C iki arasındaki oran kaçtır diyor. Biz ne demiştik? İki sıvı karıştırıldığında e, alınan ısı verilen ısı eşittir. Q alınan Q verilen eşittir. O zaman alınan ısı M bir çarpı C bir çarpı delta T. Neden M bir çarpı C bir çarpı delta T? Ee, ya da M iki çarpı C iki çarpı delta T neden alınan ısı verilen ısı? Ne demiştik? Ee, kuralımız şuydu. Ee, sıcaklığı fazla olan e, sıcaklığı az olana ne veriyordu? Isı veriyordu. Bu durum denge sıcaklığına ulaşılasıya kadar devam ediliyordu. Şimdi birincisi için yazalım bunu. M bir kaçmış? Ee, yirmi gram çarpı C birini bilmiyoruz. E, aşı, parantez açtık. Burada delta T'de bir önemli nokta var. Biliyorsunuz son ısı eksi ilk ısıydı delta T. Şimdi e, alınan ısı verilen ısı dediğine göre e, birincisi yani on santigrat derecedeki, buna bir karar vermemiz gerekiyor. on santigrat derecedeki alacak, elli santigrat derecedeki verecek. O zaman son sıcaklık e, delta T on santigrat derece yirmi gramda olan için on, on santigrat derece için olanı söylüyoruz. otuz eksi on olacaktır. otuz nereden geldi arkadaşlar? Sıvının denge sıcaklığı arkadaşlar biliyorsunuz. Eşittir. E, kütlesi otuz çarpı C iki bilmiyoruz. Bunun sıcaklığı ise e, başlangıçta elli dereceydi. Sonra otuz dereceye düştü. elli eksi otuz olacaktır. Burada gerekli işlemler yaparsanız sonucun üç bölü iki olarak çıktığını yaparsanız çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ee, yine burada da bir başka sorumuz var. Kütleleri dört gram ve altı gram olan X ve Y sıvıların sıcaklıkları e, sıcaklık ısı grafiği şekilde verilmiştir. X sıvısının öz ısısı sıfır virgül beş kalori bölü gram santigrat derece olduğuna göre Y sıvısının öz ısısı nedir diyor. X sıvısı için düşünecek olursak arkadaşlar M C delta T'den yazıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz X sıvısı iki Q'luk bir ısı almış. Ee, kütlesi dörtmüş. C'si C'sine bakıyoruz arkadaşlar. Öz ısısı sıfır virgül beşmiş. Ee, delta T'sine bakıyoruz. Ee, Son sıcaklık eksi ilk sıcaklık değerini yazarsanız T çıkacaktır. Buradan Q bölü T bir çıkacaktır. Y sıvısı için konuşacak olursak yine verilen ısı miktarı iki Q. Ee, kütlesine bakıyoruz altı. C Y'sini bilmiyoruz. Ee, son sıcaklığı nedir? Ee, iki T eksi iki T eksi sıfır. Birincisi için neydi? T eksi sıfır idi. Getirdik yerine yazdık. Q C Y eşittir Q bölü altı T olur. Ee, bunu düzenlerseniz bir bölü altı olarak sonucun çıktığını ne yaparsınız? Görürsünüz. Bir soru daha çözelim. Ee, ısı yalıtılmış sıfır santigrat derece sıcaklığında eksi on santigrat derecede buz parçası konuluyor. Isı alışverişi yalnız su ve buz arasında olduğuna göre buz kütlesi artar, su kütlesi artar, buzun sıcaklığı artar. Yargılarından hangileri doğru? Su ile buz arasında ısı alışverişi olacaktır. Dikkat ederseniz eksi on santigrat derecede buz parçası konulmuş. sıfır santigrat derece sıcaklığındaki suya konulmuş. Eğer sıcaklıkları farklı olmasaydı aralarında bir ısı alışverişi olmayacaktı. Dolayısıyla bir ısı alışverişi meydana gelecektir. Buzun sıcaklığı eksi on santigrat derecede olduğundan kaptaki suyu ne yapar? Dondurur. Bu nedenle buzun kütlesi artar, suyun kütlesi azalır. bir doğrudur. iki yanlıştır. Bu da suyun ısı, bu sudan ısı alacağı için sıcaklığı artar. üç yanlıştır.
Devam edelim arkadaşlar. Bir soru daha çözüp konumuzu bitirelim. Isıca yalıtılmış yirmi santigrat derecelik sıcaklığındaki yirmi santigrat derece sıcaklığındaki suya sıfır santigrat derece sıcaklığında buz parçası konuluyor. Isı alışverişi yalnız su ve buz arasında olduğuna göre zamanla buzun kütlesi artar, suyun kütlesi artar, suyun sıcaklığı artar. Yukarıda bu örneği yapmıştık. Ee, yukarıda buna benzer bir örnek yapmıştık arkadaşlar, hatırlarsanız.